Evet sevgili canlar, bugün günlerden pazar. Bugünkü işimizde Hüseyin Gazi türbemizin ve Murat Dede'nin kapıları yıllardır eski olduğu için kapılarını sipariş vermiştim. Yeni kapı. Onlar da sağ olsunlar bugün getirdiler. Kapılarımızı Sağı Süleymangil demeyince anlamazsınız. Onlardan Müslüm kardeşim yaptı. Şu anda Hüseyin Gazi türbemizin kapısını bu şekilde çok güzel bir şekilde yaptı. Kendisi de burada. Murat Dede'nin kapısını da göstereyim. Ondan sonra Müslüm kardeşimin de şeyini alacağım, fikrini. İki kapıyı da güzel bir şekilde yaptırdık. Çok güzel oldu. Bazen binalarda çöktüğü için gelen misafirlere kapılar değdiği için açılmıyordu. Bu da kötü eleştirilere mani oluyordu. İşte türbeler kilitleniyor mu falan diye. Türbeler zaten yıllardır kilitlenmez. Türbelerin kapılarının kilidi yok. Kilitlenmez ama bu tip yorumlardan kaçmak için de biz de kapıları yeniledik. Bu kapıların komple maliyet parasını Almanya'dan Kemal Türk ödedi. Bu kapıların iki kapının da giderini Almanya'dan Kemal Türk ödedi. Amcaoğlum olur. Kendisi maliyetini karşılamak istedi. Ben de onun isteği doğrultusunda göndermiş olduğu parayı fişini keserek muhtarlık kasasına giriş yaptım ve bu kapıları taktık. Bu kapıların kenarlarına da biz granit alacağız. Granitle güzelce bu kapıların etrafını dolaşacağız. Sağ olsun Müslüm kardeşim de işçiliğini üstlendi. Her zaman zaten güzelliğini yapıyor. Hüseyin Gazi deyince zaten ocak çocukları. Bu nedenle de bize her türlü elinden gelen yardımı da yapıyor. Müslüm teşekkür ederim. Sen ne diyorsun?
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin bakalım.
Çok çok teşekkür ediyorum size. Allah hayrınızı da kabul etsin. Bu da Kadım Mürselli Müslüm'le gelen ustası.
Salih Cemevi rehberimiz. Salih, canlara söyleyeceğin bir şeyler varsa kapıları yaptık güzel bir şekilde. İki kapıyı da canlardan Allah razı olsun, bize elinden gelen yardımı yapıyorlar. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onları da gidereceğiz. Bu konuda sen cemevi rehberi olarak canlarımıza söyleyeceğin şey varsa onu da sen söyle.
Evet, Hüseyin Gazi Türbesi köyümüzün ve toplumumuzun büyük değeri. Bu değere sahip çıkmanın hepimizin görevi olduğunu düşünüyorum. Öncelikle kapıları yaptıran Kemal kardeşimize, Kemal Türk kardeşimize teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Tabii Hüseyin Gazi Türbemizin kapıları yapıldı ama başka eksikler de var. İçinin fayanslarının yapılması gerekiyor. Aşevinin tabanına fayans, kalebodur gibi, mutfak tezgahı gibi eksiklerimiz var.
Camı biraz açayım ben. Açman abi orayı bir. Bir gün geçsin.
Yardımcı olmak isteyen canlar olursa herkesin yardımını Allah şimdiden kabul etsin. Maddi manevi destek olan bütün canlara teşekkür ederiz. Yanımızda olan, bizim yolumuzu aydınlatan Hüseyin Gazi, yolumuza ışık tutan evliyalardan birisi. Bu ışığın arkasından gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim. Yardımcı olmak isteyen.
Tabii ben de sana teşekkür ederim.
Sağ olun.
Her zaman bu yolda, bu hizmette, yaptığımız hizmetlerde direkt yanımdasın ve her türlü bana kol kanat da geliyorsun. Bana yardımcı oluyorsun. Senden de Allah razı olsun.
Elekber abi.
Yine de söyleyeyim, bu kapıların giderleri için, maliyeti için Kemal Türk, Almanya 23 milyar tek elden yardım etti.
Sana bir şu yanıcın zahmet.
Ondan Allah razı olsun. Hepinize hayırlı olsun. Geldiğinizde görsel olarak da çok güzel oldu. Bunun kenarlarını dediğim gibi biz yine granitle yenileceğiz. İnşallah sizlere layık bir şey olmuştur. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Ne verirseniz, ne yaparsanız her şey şeffaf bir şekilde muhtarlığımıza gelen bağışları giriş yapıyoruz ve harcamalarını da yine aynı şekilde yapıyoruz. Yıllardır böyle eski bir kapıydı ama şu anda çok güzel oldu. İnşallah değişik bir düşüncemiz de var. Amcaoğlu da burada. Hüseyin. Murat Dede'nin biliyorsunuz binası içindeki yatan Murat Dede türbesi iki kişilik olduğu için bina çok büyük. Biz bu binayı o türbelerin büyüklüğü kadar yeniden tuğlayla yapıp yeni bir çatı kurup bu kadar büyük bir binayı bakımı da zor oluyor. Seneye inşallah yazın herkesin de Katkısıyla, yardımıyla, birlik ve beraberlik içinde Hüseyin Durmuş ve köylülerimizin hep beraber yardımıyla biz buraya küçük yeni bir bina yapıp kapısını, penceresini güzelce yenice yapıp yapmak düşüncemiz var.
O da içeride abi. Burayı açmam dediler süpürge işte.
Buna da inşallah layık oluruz.
Değilmiş ya, kendi açınca Tarkan'da
Sizlere güzel bir bina kazandırırız. Böyle bir düşüncemiz var. Hepsi sırayla olacak. Hepsini sırayla elimden geldiği kadar yapıyorum.
onu değil. Açınca kapı şey deyince.
Onun için hepinize teşekkür ederim. İlk önce emeği geçen Müslüm kardeşime olsun, Müslüm Karaaslan'a her türlü fedakarlık yaptı. Maddi manevi her zaman da yanımızda oluyor. Onun için kendisine ayrıca teşekkür ederim. Güzel bir eser bıraktı buraya. Biz de bunlara vesile oluyoruz yönetici olarak. Son günüme kadar da bu tip hizmetleri yapmaya devam edeceğim. Bugün türbe olur, yarın cami olur, öbür gün yol olur, öbür gün su olur, fark etmez yani. Benim ömrümün yettiği kadar hizmet etmeye devam edeceğim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tüm canlara hayırlı olsun.
Bir fotoğraf çeksin ya.